400 metre sonra hafif sağa yönelin. Hafif sağa yönelin. Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün. Sağa dönün. Ardından hafif sola yönelin. Hafif sola yönelin. 800 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Bugün Dikilitaş Göleti'ndeyiz. Tek başıma geldim. Kanoyla geldim. Güneş gördüğünüz gibi yavaş yavaş çıkıyor oradan. Çok güzel bir manzara. İlk defa geldim arkadaşlar. Yollar güzel. Yollarda hiçbir sıkıntı yok. Suya sıfır inebiliyordunuz gördüğünüz gibi. Ama biraz kenarlar çamur. Başka da bir sıkıntısı yok. Turna varmış arkadaşlar. Onun için geldim, bir deneyim dedim. Şu an sadece göletin bir kısmını görüyorum ama gölet bayağı bir büyük. Sol tarafa doğru. Ben sağ taraftayım. Göletin sağ tarafında gölet girişi diye bir tabela var. Oraya döndüğünüz zaman oradan aşağı indim. Hatta videoda mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi kanoyla gelirken getirdiğim malzemeler ve teknik teçhizatları göstereceğim. Bazen soruyor arkadaşlar. İki tane termosum var gördüğünüz gibi Stanley'in 1.9 ve 1.3. Birinde su var, birinde meyve suyu var. Pedalımız, küreğimiz gördüğünüz gibi. Malzemeler silikonların olduğu kısım kendine ait orijinal kapaklı, su geçirmeyen gördüğünüz gibi. Düşmesin diye kullanmış olduğum pense, suya düşmesin diye. Aynı şekilde suya düşünce bozulmasın diye telefonum koruma. Can yeleğim, şapkam. Burada rapalalar gördüğünüz gibi 10 kutu rapalayla geliyorum arkadaşlar böyle. Bu şekilde 10 kutu rapala getiriyorum. Kaşıklar var çeşitli. Kıtka var. Ondan sonra bıçağım var, eldivenim var, yiyeceklerim var, kepçem. Makine, kamış işte. Yedek makineyle kamış da arabada. Her zaman getiririm. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, hadi bismillah. Avımıza başlayalım. Güneş de yavaş yavaş. Hatta doğdu güneş. Gözünüzü alabilir belki. Şöyle çekeyim. Mekan güzel. Yollarında hiç sıkıntı yok. 6 yere yakın arabayla bile gelebilirsiniz. Yeni almış olduğum GoPro 9'la çekiyorum görüntüyü. Evet. Başlayalım avımıza.
Evet, gördüğünüz gibi bir balık aldık. Küçük. Sırtı yaparken aldım. <laughs> Kaç arkadan geliyordum. Tamam, dur dur. Salacağım zaten seni, dur. Dur. Len Thompson yaptı yapacağını. Dur, salacağım seni. Güzel balık, dur. Dur akıllı balık. Heh, dur hadi bismillah. Ufak olduğun için mekana. Hadi inşallah abilerin gelir. İyi, sabah sabah bir tane balık gördük. Len Thompson yaptı yapacağını. Sırtı atıyordum ya. Sırtıyla geldi. Aha, hayda. Gördünüz mü? Kaçan balığı gördünüz değil mi? Nasip işte, nasip. İyiydi balığın boyu da iyiydi yani. Şimdi Allah var. <laughs> Kayda aldım. <laughs> Seni kayda aldım. Olsun. Yapışsaydı çok güzel bir mücadele edecektik ama işte nasip. Hah. İkinci balık, bu da ufak. Bunu da salacağız. Gel. Gel güzel kardeşim benim. Gel, takma sağımıza solumuza. Bismillah. İki seferdir ufak geldi. Bir tane de büyük kaçtı. Oh. Hava devam. Yine ufak. Zaten gitti. Gördüğünüz gibi. Salacaktım. Kendi kaçtı. Bugün 4 tane balık gördük arkadaşlar. 4 tane. Bir tane iyiydi. Geri kalan hep ufaktı. Hava devam. Buralar çok sığ. Yani sazlıklar iyice geride kalmış. Kanonun bazen pedalı yere çakılıyor. Kuma değiyor. Çok sığ buralar. Hava devam arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel balıklar alacağız. Akşama kadar buradayım. Allah izin verirse.
Kepçeyi açmazsan böyle madara olursun işte. Haydi bismillah. Çok iyi. Ay. Dur tamam dur tamam dur. Tamam dur. Of. Yordun beni. Kepçeyi açmadık. Kepçeyi açmayınca böyle zorlandık arkadaşlar. Sabahki kaçan balık da böyle bir şeydi. Onu da alsaydık çok güzel bir av olacaktı. Şükür. Bu da güzel. Tamam dur dur dur. Tamam tamam tamam. Ya buranın balıkları pek vurmuyor. Yine ufak balık gibi bir şey sandım ama kocaman balık geldi. Evet. Kancadan çıkarayım da elime alayım. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir balık aldık. Bir karış. Şurası. İki karış. Üç karıştan biraz büyük arkadaşlar. Ama güzel balık. Evet. Dikili taştan ilk defa güzel bir balık aldım. Ava devam arkadaşlar. Güzel balık. Kaçmazsa süper vallahi. Çok güzel balık. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Çok iyi balık. Maşallah.
Yanına doğru gideyim. Elim ayağım titriyor ya. Oh maşallah. Ay maşallah. Kepçe görüyor, kaçıyor. Allah var ya, şeffaf kepçe olması lazım. Bismillah. Bismillah. Hadi gel. Ay. Maşallah, subhanallah. Ay maşallah. Oo. Oh. Oh. Ha, tamam. Tamam, bendesin. Ay. Bendesin, bendesin, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Neymiş bu lan? Anam anam anam. Ne heyecan yaptırdın bana. Maşallah. Maşallah. Oh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koca bir turna çektim. Ana. Elim ayağım titriyor ya. Len Thompson yaptı yine. Ya bu Len Thompson var ya, meşhur bu Len Thompson. Amerika'dan geldiydi. Ay, uzun zamandır kullanmıyordum. Önce batırmadan elimize çıkaralım. Balık kaçtı kaçacak derken hamdolsun aldık. Çok şükür. Balığı kepçeledim, ağzından kanca çıktı. Kanca tam oturmamış. Bismillah. Anam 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 anam. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Yani bu öyle bir şey ki adrenalin yani var ya. Vücuda basıyor yani, basıyor. Of kocaman ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel, kepçemi de deldin. Olsun. Gel. Kepçemi de deldin ya, olsun. Helal hoş olsun. Seni en iyisi çıkarmadan şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balık çok iyi. Anam. Seni çıkarmamamız lazım. Yoksa sen kaçacaksın. Kepçe şöyle dursun. Heh. Evet. Ay, Allah'tan eldiven taktım var ya. Ay maşallah. Hoppala. Çok iyi, çok. Ay maşallah. Oo, süper. Arkadaşlar bunu eve gidince tartacağım. Of. Ay, çok iyisin, çok. Gördüğünüz gibi dev. Şu 3 karış. Şu küçük 3 karıştan biraz fazla. Şunu da yanında düşünün. Maşallah. Bu sene trofemi kaptım ay maşallah. <laughs> Vallahi çok iyi oldun ya. Yemin ediyorum. Hamdolsun verene. Şunun güzelliğine bak. Kocaman. Videoda nasıl belli oluyor mu bilmiyorum da. <laughs> Güzel bir balık aldık herhalde. Vuruş iyi. Oo. Bu ne? Hadi ya. Küçük müymüşsün? Te, vallahi büyük sandım ben seni. Dur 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 dur. Ana, şuna bak. Ufacık balığın şeye bak, hareketlere bak. Ay. Gel bakayım bir. Lan dur gel. Anca her tarafına girmiş kardeşim. Küçücük balık şuna bak. Neyse hemen salalım. Acı çekmeden daha fazla. Evet. Limit altı balıkları almıyoruz arkadaşlar. 40 santim limit. Hadi git. Hadi.
Koca aşağı atlayan turna. Ay maşallah. 2-3 tane de böyle kaçtı. Ah, en iyisini sen yaptın ha. Evet, ava devam. 2-3 tane daha aldım ama hep böyle bunun gibi ufak. Kancası çok büyük ama yine de küçük balıklar yakalanıyor. Arkadaşlar bura bayağı bir sığ. Çok sığ yani sırtı falan atmaya çalışıyorum. Kanonun pedalı yere değiyor. Karşıdan karşıya sırtı yapayım dedim. Yani abartmıyorum, bu suyun derinliği var ya. En fazla bilmiyorum da hani 5 metre falandır bu ilerler. Buralar böyle 50 santim, 40 santim yani botla gelinirse eğer pervaneyi sürte sürte gezersiniz. Burada atacaksın çapayı, öyle atçek yapacaksın. Zaten su bayağı çekilmiş. Sazlıkların hepsi geride kalmış. Böyle 2 tane 3 tane küme küme sazlık var. Başka da yok. Bütün sazlıklar hep geride kalmış. Pek verimli bir yer değil açıkçası. Çok şükür bir tane trofe geldi. İşte o da nasibimizde bu varmış. Yani başka da öyle dişe değer bir balık gelmedi. Yani Kırıkkale, Karaahmetli gibi falan öyle peş peşe vuruş aldığımız bir mekan değil. Atçeği sevmeyen, çabuk sıkılan insanlar <laughs> buraya asla gelmesin. Sabahtan beri atçek yapıyorum. Yani kolum koptu. Gelirse de ufak geliyor. Ya ufak geliyor ya büyük geliyor. Yani buranın şeyi o. Ya gelirse ufak geliyor böyle tek tük ya da gelirse büyük geliyor işte. O da bizim nasibimizmiş. Hatta şu büyük gelmeseydi şu an bir tane kayda değer bir balık almıştık. O da 60-65 santim arası. Başka da olmayacaktı. Bu büyük gelince avımız neşelendi çok şükür. Evet, ava devam arkadaşlar. Balık alırsam bu videonun arkasına yine eklerim peş peşe. Devam.